Burası Avusturya. Sabah yükümüzü boşalttık hayırlısıyla. Şu anda arabamız boş. Adres de vermediler. Herhalde bir iki üç gün daha yatacağız. Nereden yükleyeceğimiz de belli değil. Artık Almanya mı olur, Hollanda mı olur? Veya tekrar Avusturya'dan mı yüklerler? Şimdi mazot almaya doğru gidiyoruz. Mazotumuzu alıp benzinlikte yatışa devam. Bu arada da kar yağıyor. Burası Avusturya Meggenhofen. Sabah beş dakikada boşalttılar arabayı çok şükür. Seviniyorduk, hemen geri döneriz diye. Telefon açtık işte. Yükleme adresi yok dediler. Ne yapalım, canımız sağ olsun. Zaten dönüşte de vizem bitiyor. Bir hafta on günde öyle yatacağız evde. Bu aralar iyi tatile alıştık bakalım. Evet. Mazot aldığımız benzinliğe geldik arkadaşlar. Yine sıra var. Yani bizim her şeyimiz sırayla ha. Böyle tek tek bir şey olmaz bizde. Kapı geçersiniz sıra. Kantara çıkarsın sıra. Mazot alırsın sıra. Otobanda sollama yasağı olur sıra. Her şeyimiz sıra abi. Sinir hastası oldum ya.
Bu arada da kar yağmaya devam ediyor. Gerçi Avusturya'da yollarda sıkıntı olmuyor kar yağdığı zaman da. Olsa da fark etmiyor zaten. Daha adres alamadık çünkü. Boş yatacağız burada mazot aldıktan sonra. En azından bir duş yaparız, internete falan takılırız. Ne yapalım? Ve bugün çarşamba. Cuma'ya kadar adres çıkmazsa halimiz harap. Çünkü cumartesi pazar yine tatil. Pazartesi hafta başı iş olmaz. Salı sallanır, çarşamba çarşamba bürünür. Çağlar yine burada kalır abi. Zaten on beş gün oldu neredeyse evden çıkalı. iki hafta oldu. Bu yılbaşı tatilleri mahvetti. Yükü boşaltamadık. Bu sefer de Avusturyalı olduk abi. Yakında oturum verecekler bana burada. Her taraf araba dolu. Türk arabası. Camı açalım şöyle. Bu arkadaşlar yatıyorlar. Bayağı da kar yağıyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, karlı ve soğuk bir Avusturya'dan tekrar selamlar, saygılar. İşteyseniz, çalışıyorsanız kolay gelsin. Evdeyseniz iyi istirahatler. Evinizin kıymetini bilin. Ne iş yaparsanız yapın, akşam döndüğünüzde bir eviniz olsun. Dönecek bir yuvanız olsun. Bıktım yani artık, bıktım. Yürümüyor. Bu işi yirmi beş otuz senedir yapan abiler nasıl yapmışlar? Aklım ermiyor daha. Çaresizlik her şeyi yaptırıyor adama da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben mazot alayım, biraz da yatayım. Evet Fazıl abi, bize ne yapacağım bugün?
Ne mi yapacağım? Kızartma.
Ne kızartması abi?
Domates biber kızartması.
İyi abi, başlayalım. Hava da bayağı sıcak değil mi? Bak kar yağmış buralara.
Ha babam.
<laughs>
Hele üfürüyor ha üfürüyor. Sizde ne var ne yok Çağlar Bey?
Bizde ne olsun abi? İş çok, para yok.
Bizde işin kralı var la, paranın da kralı var ha ulan vallahi billahi.
Burası Avusturya'da benzinlik. Bizim meşhur benzinliğimiz, mazot aldığımız yer.
He.
Aynı firmada çalıştığımız Fazıl abim gelmiş.
Bak.
Demiş Çağlarcığım acıkmıştır, ben ona biraz yemek yapayım.
Aynen öyle etmiş ha vallahi ya. Nasıl adamdır ha.
Ee?
E sende ne haber abi görüşmeyeli?
Vallahi gördüğün gibi he.
<laughs> O da sofra bezi mi abi?
Gördüğüm kaçıyor, vurduğum kayboluyor. Nereye gidiyor bilmiyorum vallahi. Burası sofra bezi oğlum. Vallahi bundan iyisini bulamazsın he.
Doğru söylüyorsun.
Yeni modeldir.
Yeni model mi bu abi?
iki bin on beş yeni çıktı.
Kaldırat marka yani.
Vay. Bütün reklam üstündedir ha.
<laughs>
Tava reklamı, hava reklamı, geçim reklamı.
İşte buralarda böyle böyle vakit geçiriyoruz.
Valla çay koyma.
Çay mı abi? Sen yaparsan içerim.
Sallama ha.
Sallama çay mı?
Vallahi bir damla, bir dalma, bir dallama, bir sallama.
Burası üst geçit, yürüyoruz. Burası Almanya. Burası Avusturya. Tam sınırdayız. İki ülkenin ortası. Gümrükteyiz, evrak yaptıracağız. Burası Suben. Avusturya Almanya sınırındaki gümrük. Gördüğünüz gibi her taraf Türk arabalarıyla dolu.